Antalya Belek Üniversitesi Tercih ve Tanıtım Günleri yayınlarına hoş geldiniz. Yine üniversitemizin İbrahim Coşkun Konferans Salonu'ndayız. Bugün İktisadi İdari Bilimler Fakültesi bünyesinde bulunan Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü üzerine konuşuyor olacağız. Yanımda Doktor Öğretim Üyesi Mısra Çakaloğlu hocam var. Hocam nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Elbette 2017'den beri üniversitemizde görev yapmaktayım. Lisansım Anadolu Üniversitesi İktisat Bölümü, yüksek lisansım ve doktora derecemi Akdeniz Üniversitesi İktisat Bölümünde tamamladım.
Çok güzel. Biraz da bölümden bahsedebilir miyiz hocam? Yönetim Bilişim Sistemleri nedir? Öğrencilerimizi 4 senelik eğitim hayatlarında neler bekliyor burada?
Elbette Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi bünyesinde 4 yıllık bir lisans bölümüdür. %70 bilişim ve yazılım, %30 ise yönetim ve işletme alanlarında öğrencilerimize yetkinlik kazandıran bir bölümdür.
Aslında iki farklı sektörü, iki farklı branşı bir araya getirmiş bir bölüm diyebiliriz.
Elbette ki multidisipliner bir bölüm olmakta. İşletme, bilgisayar ve bilişim alanlarında yetkinlik kazandırdığı için diyebilirim.
O zaman öğrencilerimizin burada şöyle bir alternatifi olabiliyor mu? Örneğin mezun olduklarında isterlerse yönetim ve işletme kısmıyla çalışıp isterlerse bilişim ve yazılım kısmıyla çalışmaya devam edebiliyorlar, doğru mudur?
Elbette ki çift yönlü birkaç alanda istihdam olanağı sunuyoruz öğrencilerimize.
Çok avantajlı bir bölüm o halde.
Elbette ki.
Peki hazır yeri gelmişken öğrencilerimizin 4 sene sonunda mezun olduklarında iş imkanları nelerdir? Hangi sektörlerde çalışabilirler?
Öncelikle endüstrinin ve endüstriyel faaliyetlerin olduğu her alanda öğrencilerimiz istihdam edilmektedir. Diğer taraftan kamu veya özel bankalarda, yazılım ve otomasyon şirketlerinde, bilgi işlem departmanlarında, insan kaynakları departmanlarında, sistem geliştirme birimlerinde, proje geliştirme bölümlerinde istihdam olanağı bulmaktadır öğrencilerimiz.
Tabii iki farklı çalışma alanını barındırınca yelpaze de çok geniş oluyor anladığım kadarıyla.
Elbette ki.
Çok güzel. Peki öğrencilerimizin sene içinde işledikleri dersler demeyeyim de artık müfredatları konusunda biraz bilgi alabilir miyiz? Neler görüyor öğrencilerimiz?
Algoritma ve programlamaya giriş, web tasarımı, sosyal ağ analizi, mobil programlama, yapay zeka, dijital pazarlama, işletme finansı, iktisat gibi birçok ders müfredatımız kapsamında bulunmaktadır.
Aslında günümüzde pek çok kişinin dijital pazarlama ve benzerine yöneldiğini düşünecek olursak bu günümüz şartlarında aslında oldukça iş garantili bir bölüm diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle sektörle işbirliği halindeyiz. Üçüncü sınıfın yaz döneminde bir aylık zorunlu stajımız bulunmaktadır. Bu anlamda öğrenciler mezun olmadan önce kendilerini bölümümüz kapsamında hangi alanda yakın hissediyorlarsa aslında deneyim kazanarak başlıyorlar.
Çok güzel, harika. Peki o zaman son bir soru sormak isterim size.
Evet.
Aslında söylediğiniz pek çok şeyle bu sorunun cevabını vermiş oldunuz ama yine de neden Antalya Belek Üniversitesi, neden Yönetim Bilişim Sistemleri?
Antalya Belek Üniversitesi lokasyonu ve uzman akademik kadrosuyla farkındalık yaratan bir üniversitedir. Oldukça çeşitli bölüm ve programlarıyla da farkındalık kazandırmaktadır. Neden yönetim bilişim sistemleri sorusu ise öncelikle sektörle işbirliği halinde olmamız ve %70 oranında bilişim ve yazılım alanlarında derslerimizin olması aslında büyük bir avantaj sağlamaktadır. Öğrencilerimize yönetim bilişim sistemleri bölümünü rahatlıkla önerebilirim.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim.
Kesinlikle çok cazip bir bölüm olduğunu düşünüyorum ben de.
Evet.
Öğrencilerimizi bekliyoruz o halde.
Bekliyoruz. Başarılar diliyorum öğrencilerimize.
Çok teşekkürler. Bugün Antalya Belek Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü üzerine konuştuk. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere.